Futsal A Milli Takımı iki bin yirmi altı Avrupa Futsal Şampiyonası grup elemeleri ilk maçında Erzurum Teknik Üniversitesi Spor Salonu'nda Polonya ile karşılaştı. A Milliler Polonya'ya dört bir mağlup oldu.
Futsal A Milli Takımı iki bin yirmi altı Avrupa Futsal Şampiyonası grup elemeleri ilk maçında Polonya'ya dört bir mağlup oldu. Futsal A Milli Takımı Erzurum Teknik Üniversitesi Spor Salonu'nda Polonya ekibiyle karşı karşıya geldi. A Millilerin maçını Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Erzurum Teknik Üniversitesi Rektörü Bülent Çakmak tribünden takip etti. Erzurumlar da takımı yalnız bırakmadı. Teknik direktör Murat Kaya yönetiminde maça çıkan Milliler beşinci dakikada Sebastian Sadowski'nin attığı gole on birinci dakikada Ramazan Bildirici'nin kaydettiği golle karşılık verdi. Milliler maçın ilk yarısında rakibin on yedinci dakikada Mikolaj Zastavnik'in bulduğu golle iki bir yenik soyunma odasına gitti. İkinci yarıya tempolu ve hızlı bir şekilde başlayan Ay Yıldızlı ekip otuz ikinci dakikada Albert Betovski ve otuz yedinci dakikada Zastavnik'in attığı gollere engel olamadı ve karşılaşmadan dört bir mağlup ayrıldı. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ve Erzurum Teknik Üniversitesi Rektörü Bülent Çakmak karşılaşma sonrası değerlendirmelerde bulundu.
E, futbolda e, tabii e, daha yeni yeni Türkiye'de gelişmekte olduğunu burada e, fark ettik. İnşallah bundan sonra daha güzel yarışmalarda daha iyi bir hazırlıkla başarılı neticeler alırız diyorum.
Biz Cumhurbaşkanımızdan stat sözünü de aldık.
E, aldık. yirmi bin kişilik inşallah stadımız yapılacak. Hayırlı olsun şimdiden.
Ee, tabii Erzurum Teknik Üniversitesi olarak e, Türkiye, Polonya, UEFA e, Avrupa Şampiyonası'na ev sahipliği yapmaktan dolayı büyük bir mutluluk içindeyiz. E, çok güzel bir mücadele oldu. E, milli takımımız gerçekten e, özveriyle mücadele ettiler. Sonuç itibariyle e, tabii ki yenilgi aldık ama e, burada öz- özellikle milli takımımızın mücadelesi bizleri gururlandırdı. İnşallah bundan sonraki maçlarda e, zafer de elde edecek şekilde e, bu e, organizasyonlara devam edeceğiz.
Öte yandan Futsal A Milli Takımı Litvanya ve Letonya'nın ortaklaşa ev sahipliğinde düzenlenecek iki bin yirmi altı Avrupa Futsal Şampiyonası elemelerinde üçüncü grupta Slovenya ve Moldova ile mücadele edecek. Söz konusu şampiyonanın finallerine Litvanya ve Letonya'nın dışında on dört takım daha dahil olup on grupta oynanacak eleme müsabakalarına grup liderleri takımlar direkt olarak Avrupa Futsal Şampiyonası finallerine katılacak. Gruplarını ikinci sırada bitiren en iyi sekiz takımsa play-off karşılaşmasına çıkacak ve finallerde mücadele edecek son dört takım belirlenecek.